İspanya'da demokrasiye geçiş veya yeni Bourbon restorasyonu Franco'nun 20 Kasım 1975 tarihindeki ölümüyle başladı ve Sosyalist İspanyol Sosyalist İşçi Partisi'nin 28 Ekim 1982 tarihindeki seçim zaferi ile tamamlandı. Mevcut anayasasına göre İspanya anayasal monarşidir. 17 özerk topluluk ve 2 özerk şehirden oluşmaktadır. İspanya 1978 ile 1982 yılları arasında Demokratik Merkez Birliği hükümetleri tarafından yönetildi. 1981 yılında darbe girişimi gerçekleşti. 23 Şubat'ta Antonio Tejero, sivil muhafız üyeleriyle birlikte Temsilciler Meclisi'ne girdi ve Leopoldo Calvo Sotelo'nun başbakan olarak atanmak üzere olduğu oturumu durdurdu. Resmen darbe Kral Juan Carlos'un müdahalesi sayesinde başarısız oldu. İspanya, Calvo Sotelo görevden ayrılmadan önce NATO'ya katıldı. Siyasi değişimle birlikte İspanyol toplumunda radikal bir değişim yaşandı. İspanyol toplumu Franco döneminde aşırı muhafazakardı. Ancak demokrasiye geçiş aynı zamanda değerlerin ve toplumsal geleneklerin özgürleşmesini de başlattı. 1982 yılı Ekim ayı genel seçimlerinde ezici bir çoğunluk elde ettikten sonra İspanyol Sosyalist İşçi Partisi ülkeyi yönetti ve Felipe Gonzalez başbakan oldu. 1 Ocak 1986 tarihinde İspanya, Avrupa Ekonomik Topluluğu'na katıldı. İspanya'nın NATO'da kalıp kalmaması konusunda bir referandum 1986 yılı Mart ayında yapıldı. İktidardaki parti İspanyol Sosyalist İşçi Partisi İspanya'nın kalıcılığını destekledi. Bu arada muhafazakar muhalefet çekimser kalma çağrısında bulundu. Ülke 1992 yılında Barcelona'da yaz olimpiyatlarına ve Sevilla'da Expo 92'ye ev sahipliği yaptı.